Selam, herkese merhaba. Bugün ilk kez staja çıkıyorum ve birazcık heyecanlıyım. O yüzden ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Burada kendimi kontrol ediyorum. Güzel olmam lazım çünkü önemli bir gün. Ee, sabah sekizde hastanede olmam gerektiği için beni burada babam bırakıyor. O yüzden aşırı rahatım. Arabada müzik dinliyoruz ama o kısımları kestim tabii. Burası biz stajyer öğrencilerin dinlensin diye bize verdikleri oda. Görüyorsunuz. Aa, hemen ardından hocanın hastalara soralım diye bizim için hazırladığı soruları deftere geçiriyorum kolay olsun diye. Burada hoca damar yolu açmak için hazırlıklar yapıyor. Bizim damar yolu açmamız yasakmış. Neden onu halen daha anlamadım. Hemen ardından önlük giyme töreni için bizi provaya çağırıyorlar ve hızlıca hemen oraya geçiyoruz. Gerçekten yorucu bir gündü ve bu provanın amacını da halen daha anlamadım. Buna rağmen bizi yarım saat beklettiler. Burada hastaya soracağım soruları son kez kontrol ediyorum. Bayağı da ciddi kontrol ediyorum bu arada. <laughs> Sanki gerçek bir hemşireymişim gibi. Şimdiden böyleysem hemşire olduğum zaman ne olacağını düşünemiyorum bile. Burada ise rektör yardımcımız bana kartlığımı takıyor. Ve bitiyor. Eve gittiğim için çok mutluyum. Gider gitmez de zaten uyumayı planlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.